Balıkesir Marmara Adası'nda iki kişinin hayatını kaybettiği mermer ocağındaki toprak kaymasının ardından, aynı bölgede yeni bir toprak kayması daha yaşandı. Geçtiğimiz hafta yaşanan trajik kazanın ardından, bölgedeki sekiz mermer ocağında faaliyetler geçici olarak durdurulmuştu. Bu kararın, bugünkü olayda can kaybının önüne geçtiği ifade ediliyor. Yetkililer, söz konusu bölgede toprak kayması riskinin yüksek olduğunu belirterek detaylı incelemelerin sürdüğünü açıkladı. Marmara Adası sakinleri ise bölgede güvenlik önlemlerinin artırılmasını talep etti.